iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim dönemi başlıyor. Tabii velilerimiz, kırtasiyecilerimiz de bir hazırlık ve tatlı telaş dönemi başladı çocuklar için. Tabii biz de e, parti olarak e, vatandaşlarımızın e, alım gücünü e, görmesi açısından geçen sene ile bu sene arasındaki fiyat kıyaslaması açısından bir kırtasiyecimize geldik ve e, ilkokul dördüncü sınıfa benim oğlum üç numara e, dördüncü sınıfa başlayacak. Annesi bana ihtiyaç listesini e, verdi ve burada e, Raşit kardeşim bize yardımcı olacak ve şu anda bu ihtiyaç listesine göre ne kadarlık bir kırtasiye maliyetinin olduğunu bizim e, dördüncü sınıf öğrencisinin öğreneceğiz.
Öğreneceğim.
Raşit kardeşim teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle e, bizlere e, işletmenizi açtığınız için hem sizlerin sorunlarını e, gündeme taşıyalım hem de velilerimizin e, durumlarını anlamak için e, buraya geldik.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Beraber e, ihtiyaç listemizi oluşturalım ve ne kadarlık bir kırtasiye maliyeti olacağını da çıkaralım inşallah.
Tabii ki. Aynen öyle. Başlıyorum ben şimdi.
Evet.
Yüz yaprak kareli.
De, önce defterler var. Ee, evet, yüz yaprak büyük boy, seksen yaprak küçük boy.
Defterlerimiz var.
En fazla e, fiyat artışları yanılmıyorsam kağıt ürünlerinde, defter ve kitapta, evet.
Evet, kağıt ve defter gruplarında çok ciddi bir artış var.
Evet, evet.
Ee, geçen seneyle kıyaslamak artık e, defter almak zulüm oldu.
Evet.
Yani öyle söyleyebilirim.
A dört fiyatında geçen seneyle bu yıl arasında ne kadarlık bir artış var?
Geçen yıl e, bu dönemde ben yirmi T L satıyordum. Şu an yüz T L, yüz on T L arasında değişiyor.
Beş katlık bir fiyat artışı var.
beş katı da geçti hemen hemen.
Evet, evet, evet. Evet. Defterleri bitirdik herhalde Raşit Bey.
Evet, defterlerimiz bitti.
Resim defteri orta boy, resim defterini de evet.
E, şu an e, onu da vereceğim.
Ve kalemlere geçiyoruz sanırım.
Şöyle. Şimdi e, kurşun kalem. E, on ikili vereceğiz bunları. Çocukların en çok tükettiği. Ben buradan veriyorum.
Pardon.
Şimdi bize gönderdiği etiketle direkt gönderiyor. Satışlardan yapacak şimdi. Biz bir yüzde on kendimiz iskonto yaptık yani. Tamam.
Evet, kalem grubumuzu da oluşturuyoruz.
Raşit kardeşim, kırtasiye malzemelerinde kalite farkı var mıdır ve bu ne derece etkili olur çocuklar açısından ve fiyatlar açısından?
E, kullanım açısından e, sağlıklı ürünleri tercih etmelerini e, öneririz kesinlikle. Kalite farkı çok var. E, benzer ürünlerin, ürünlerin imitasyon ürünleri de var mesela. Hani kıyaslama yapıyorlar bazen dışarıda ama e, çok ciddi sahte ürünler de giriyor piyasaya aynı markanın.
Evet.
E, buna engel olamıyorlar. Ama bizim ürünlerimiz genellikle faturalı ve garantilidir. E, nerede satıldığını biliyoruz ama almıyoruz.
Evet.
E, kalite anlamında çok ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz çünkü.
İthal ürün çok mu peki sizin sektör?
İthal çok.
Ya bütün e, markalar hemen hemen ithal ediyor.
Hmm.
Öyle söyleyebilirim yani. Yerli malı diye vuruyoruz etiket ama dışarıdan geldikten sonra burada kutuya vuruyoruz.
Hmm. Evet.
Tamam.
Evet, şu anda Raşit Bey, e, dördüncü sınıf öğrencimizin eksiklerini sepetimize koyduk ve şu anda fiyatlara bakacağız ve tek tek fiyatları da paylaşırsanız onu da çantamız var.
Şimdi fiyatlama kısmına geçiyorum. Tabii ki.
Çantamız,
Çantamız yedi yüz yirmi T L.
evet, çantamız yedi yüz yirmi, İlkokul dördüncü sınıf.
Fon kartonumuz elli T L. Geçen sene on iki T L'ydi.
Evet, geçen sene on iki olan fon kartonumuz bu sene elli lira olmuş.
E, cetvel takımı on sekiz T L. E, geçen sene altı T L'ydi.
Geçen sene evet altı, altı T L'den on sekiz, yaklaşık üç kat.
Sözlüğümüz on iki buçuktu, otuz yedi buçuk oldu bu sene.
Evet, on iki buçuktan otuz yedi buçuk, evet.
Geçen sene. Yine sözlük gruplar yine aynı.
Evet, evet.
Kuru boyamız geçen sene on beş T L'ydi, bu sene kırk beş T L.
üç katlık bir fiyat artışı var.
üç kat. Pastel boyamız kırk T L, geçen sene yirmi T L'ydi.
Hmm. yüzde yüz
Bunlar da K D V oranlarına göre bir artış olduğu için aynen bazı ürünler.
düştüğü için hmm. fiyat olarak daha
Kalem tıraş yirmi dört T L. Ee, geçen yıl bu kalem tıraş aynısını sattım on T L'ydi.
hmm. Maşallah fiyatları da aklınızda Raşit Bey.
Ben e, toplu alıyorum. Toplu aldığım için de fiyatlara hakimim hemen hemen.
Hmm. Güzel.
E, tahta kalemi yirmi bir T L. E, burada üç rengi var.
Hı hı.
E, geçen yıl bu kalem on T L'ydi.
Hı.
Aynı markaları verdim bilerek. elli dört T L, geçen sene otuz iki T L'ydi.
Nispeten az artmış onda.
Tabi. elli üç T L, geçen sene otuz T L'ydi.
Hı. Kalem gruplarında biraz daha düşük gibi artış.
Tabi.
Hı.
Not defteri geçen sene yedi buçuk, bu sene otuz iki buçuk. Aynı not defteri.
Evet. Kağıt ürünlerinde biraz daha fazla artış.
Çok. Makas otuz iki T L, geçen yıl on iki T L'ydi. Uhu otuz yedi T L, geçen yıl on bir T L'ydi.
Hı.
Silgi dokuz buçuk T L, geçen sene üç buçuk T L'ydi.
Evet, defter grubu özellikle fiyat artışı
Resim defteri geçen yıl on T L'ydi. E, bu yıl elli T L.
on T L'den elli T L'ye yani.
Kağıt grubu olduğu için.
beş katlık bir fiyat artışı var.
Tabi. Defter gruplarında da şöyle bir genelleme yapayım. Bu geçen yıl sekiz dokuz T L arasında satılıyordu. Sayfasına göre değişiyor tabi. Bu sene yirmi beş T L.
Hı.
Suluğumuz e, geçen yıl
Suluğumuz var. Evet.
diyorum. Geçen yıl on iki buçuk T L'ydi, elli beş T L. Şu kalemliği geçen yıl yedi buçuk T L'ye sattım.
Selamünaleyküm. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Bu sene yirmi bir T L.
üç kat. Evet.
Aynen.
Bize bazıları lazım hepsini ben de
Şöyle genelini okutuyorum zaten.
Evet.
Geçen yıl bu e, listeye alan veli ortalama e, beş yüz altı yüz T L rahatlıkla buluyordu.
Evet.
Çanta dahil.
Çanta dahil.
Çanta dahil. Evet. Şu anda tamamladık hepsini.
E, şu an tamamladık.
Evet.
Buradan gösterebiliriz. bin dört yüz doksan T L.
Evet. bin dört yüz doksan T L.
Evet.
Evet. İlkokul dördüncü sınıf öğrencimizin kırtasiye ihtiyacının maliyeti bin dört yüz doksan T L.
Dördüncü sınıf öğrencimizin kırtasiye ihtiyacı.
Geçen sene ki beş yüz, evet, yaklaşık üç kat bir fiyat artışı var.
beş yüz altı yüz o ara değişiyor. Hemen hemen. üç kat.
Evet.
Asgari ücretle nasıl alacak bir vatandaş bunu hala düşünüyor.
Evet. Evet. Kırtasiye sektörünün sıkıntıları da var sanırım.
Çok sıkıntımız var.
Ee, bunları da paylaşırsanız.
Ee, büyük zincir marketlerde bizim bütün ürünler e, sezon zamanı konuluyor. Bunun özellikle konmaması tarafında biz TÜKİK'te olsun çok çalışmalar yaptık ama kimse el atmıyor buna. Ee, ve çok bizi e, büyük zincir markette kıyaslıyorlar ama kalite aynı değil, ürünler aynı değil. E, malzemeden çalıyorlar diyebilirim yani.
Evet.
Aynı firmaya bu defter altmış gramken oraya otuz iki gram, kırk gram defter ürettiriyorlar. E, İlla ki küçük olur. Ama kullanandan memnun değil. Anlamıyorum. E, böyle bir aksi durum var.
Kalitede evet, haksız haksız rekabet durumu var diyorsunuz.
Kalitede çok çok bir rekabet var. E, büyük zincir marketler e, yani kırtasiyenin konmamasını rica ediyoruz. Ama e, bir türlü engellenemedi bu.
Evet, evet.
Böyle bir
Kırtasiye kırtasiyeciden alınır.
Kırtasiyeciden alınır.
kırtasiyeciden alınır.
Evet.
Ekmek ekmekten alınır.
Tabii alınır. Evet.
Kesinlikle. Yani biz bu mesleği on iki ay boyunca yapıyoruz. Ee, yani zincir marketleri bir ay ne vurdum e, şeyindeler böyle bir ayda ne yapabilirsem yapabilirim ama o kadar esnaf on iki ay boyunca bu anı bekliyor.
Evet.
Ee, bir ayında heba ediyorlar. Ee, üzülüyoruz. Ee, keşke olmasa ama maalesef oluyor. Öyle bir şey.
Çok teşekkür ediyoruz Nakim Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Yani fiilen görmüş olduk yani fiyat artışlarını kırtasiye ürünlerinde.
Allah razı olsun. Zaten bizde şey yoktur, böyle şişirilmiş bir ürün yoktur.
Evet.
Her şeyimiz, kâr marjımız bellidir. Barkod özellikle çektirdim. Barkodludur ürünlerimiz. Neyse odur hani.
Evet.
Piyasada da budur yani. Hani çoğu bazen bu şekilde düşünüyorlar işte yüksek fiyat yazıyorsunuz, yazmıyoruz. Barkodda ne görüyorsanız o.
Evet, ne okuduysa onu okundu zaten.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz.